Herkese merhaba, sizleri bin dokuz yüz altmış iki yılına götürüyorum. Beyazlarda Bobby Fischer, siyahlarda ise PaulKeres. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, İspanyol açılışı, A altı, Morphy savunması C altı atına baskı yapan fili istedi. Fil A dört, C altı atı üzerindeki baskıyı devam ettiriyor. At F altı, E dörde baskı uyguladı. Kısa rok, dolaylı yoldan E dördü koruyor. At alır E dört yapılırsa D dört. Fischer verdiği piyonu geri alırdı. Bu konumda siyahlar E alır D dört hamlesiyle piyon kazanmakta ısrarcı olursa E alır D dört, kale E birden sonra E dört atı açmazı alınır. Nerede kalmıştık? Kısa rok. Fil E yedi, E dikeyini kapattı ve roku hazırladı. Şimdi gerçekten E dördü kazanmak istiyor. Kale E bir, B beş. Vezir kanadından alan kazandı ve C altı atına olan baskıyı ortadan kaldırdı. Fil B üç, D altı. E beşi destekledi. At A beş hamlesiyle fili sıkıştırabilir. Bu fil şah kanadı saldırısında büyük bir öneme sahip. C üç, C iki karesinde fili için yer açarken D dört sürüşünü de hazırlıyor. Kısa rok, H üç, şahı için H iki karesinde yer açtı ve siyahların fil G dört ile atı açmazı alıp D dört sürüşünü zorlaştırmasını engelliyor. At A beş, filin artık kaçacak karesi olsa da tempo ile C piyonunun önünü açıyor. Fil C iki, C beş. Vezir kanadından alan kazanıyor ve D dört kontrolünü artırıyor. D dört, İdeal D dört E dört merkez piyon yapısını oluşturdu. At D yedi, F dikeyindeki piyonun önünü açtı. F beş sürüşünü yapabileceği gibi fili F altı karesinde kullanabilir ve atı vezir kanadında kullanmak isteyebilir. D alır C beş, gerilimi şimdi sonlandırıyor. At alır C beş yapılırsa B dört ile Fischer çatal atar. D alır C beş, at B D iki. Fischer İtalyan ve İspanyol açılışında standart olan at manevrasına başlıyor. Vezir C yedi, at F bir, atı E üç ya da G üç karesinden F beş karesine manevra edebilir. At B altı, at E üç, kale D sekiz, tempo ile kalesini açık D dikeyine getirdi. Vezir E iki, Fil E altı, kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. At D beş. D beş karesinden piyon kaybediyormuş gibi dursa da E dikeyi açıldığında Fischer'ın E beşe olan baskısı artacak. At alır D beş, E alır D beş, C ikideki filin çaprazı açıldı. Fil alır D beş, at alır E beş. Fischer verdiği piyonu geri alıyor. Atı açarak saldırılar gündeme gelebilir. Kale A yedi. yedinci yataydan E yedideki filin savunmasını artırdı. Fil F dört. Kaleler arasındaki bağlantıyı oluşturdu ve atı açarak veziri isteyebilir. Vezir B altı. Vezir filin çaprazından ayrılıyor. Kale A D bir. Fischer son taşını da oyuna giriyor ve gelişimini tamamlıyor. Fischer'ın isteği kale alır D beş sonrasında vezir E dört ile ver kaleyi ver matı demek. G altı. C ikideki filin H yediye bakışını engelliyor ama G altı sürüşü şahın etrafındaki koyu renkli kareleri zayıflatıyor. At G dört. Fischer zayıflayan koyu renkli kareleri hedef alıyor. At C dört. B ikiye baskı oluşturdu. Fil H altı. Şahın etrafındaki koyu renkli karelere baskı uygularken H dikeyindeki piyonu bloke etti. Fil E altı. B iki piyonu boşta olsa da Keres gelebilecek saldırılara karşı önlem alıyor. E dikeyini kapattı. Gerektiği durumda G dört atını da kırabilir. Fil B üç. Vezirin yatayını açtı, B ikiyi destekledi. Keres bu konumda kale alır D bir ya da fil alır G dört hamlesiyle taş keserek baskıyı azaltması gerekiyordu. Vezir B sekiz. Çift soru. sekizinci yataydaki kontrolü artırıyor ama kale alır D sekiz, fil alır D sekiz, fil alır C dört, fil alır C dört yapılırsa vezir E sekiz ile bir hamlede mat var. Bu yüzden B alır C dört, vezir alır C dört, çift ünlem. Bu vezir fedası kabul edilemez. Fil alır C dört yapılırsa kale E sekiz ile bir hamlede mat var. Vezir D altı, vezir A dört. Vezir E sekiz ile mat istiyor. Vezir E yedi, E sekiz karesini kontrol etti. At F altı, çift ünlem. Vezir E sekiz karesinin savunmasını bırakamıyor.
Şah H sekiz, at D beş. E dikeyi üzerindeki açmazdan faydalanıyor. Keres atı alırsa veziri kaybeder. Vezir D yedi. Vezirleri değişip baskıdan kurtulmak isterken atı da kazanmak istedi. Vezir E dört. Atı destekledi. sekizinci yataydaki zayıflıktan dolayı at alınamıyor. Vezir alır E beş yapılırsa vezir alır E beş. Fil alır E beş yapılırsa kale E sekiz ile mat var. Fischer bu konumda vezir E beş gelmek istiyor. Vezir D altı, E beşi kontrol etti. At F dört, E altıdaki file baskı uyguladı. Filin kaçmaya fırsatı yok. Oyun mata gider. Kale E yedi, fili destekledi. Fil G beş, kaleyi istedi. Bu konumda fil D beş hamlesi işe yaramaz. Fil D beş yapılırsa fil alır E yedi, fil alır E dört, fil alır D altı. Fischer alet önde kalırdı. Nerede kalmıştık? Fil G beş, kale E sekiz. Fischer net bir üstünlük elde etti. Değişimlerle oyun sonuna geçiyor. Fil alır D sekiz, kale alır D sekiz, at alır E altı, vezir alır E altı, vezir alır E altı, F alır E altı, kale alır E altı. Fischer iki piyon önde ve Keres'in vezir kanadındaki piyonları ayrık. Bu piyonları savunabilmek kolay değil. Kale D bir, şah H iki, kale D iki. B ikiyi ve F ikiyi istedi. B iki verilirse vezir kanadında ayrık piyonlar oluşacak ve geçer piyon elde etmek zorlaşacak. Kale B altı, B ikiyi destekledi. F ikinin verilmesi sorun değil. Kale alır F iki, kale B yedi. Oyun sonunda şahların aktifliği önemli. Rakip şahın aktifleşmesini engelliyor. Hamleyi rakibine bıraktı. Keres baskı uygulayacağı bir hedef bulamıyor. Kale F altı, şah G üç. Fischer şahını aktifleştiriyor ve Keres oyunu terk ediyor. Keres'in yapabileceği bir şey kalmadı. Fischer vezir kanadında rakip piyonlara baskı kurarak ve vezir kanadındaki piyon çoğunluğunu kullanarak geçer piyon elde edip oyunu bitirecek. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.